Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yabancı ülke yetkililerini kabul etti. Azerbaycan askeri personeli Türkiye'de uluslararası eğitime katıldı. Daha bir göç kervanı işgalden kurtarılan Füzuli şehrine yola çıktı. Sayın dinleyenler, haberlerimize geçiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Malezya Parlamento Senatosu Başkanı Datuk Mutang Tagal'ı kabul etti. Ayrıca Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Çin Halk Cumhuriyeti'nin yabancı ülkelerle dostluk üzere Çin Halk Derneği Başkanı Yan Wanmin'i de kabul etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken arasında telefon görüşmesi gerçekleşti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i telefonda arayan A B D Dışişleri Bakanı, öncelikle Ermenistan'la Azerbaycan arasında sınırların belirlenmesi alanında varılan anlaşmadan dolayı tebriklerini iletmiş, bunun A B D tarafından takdir edildiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, iki ülkenin sınır belirleme komisyonunun vardığı anlaşmanın diyalog ve karşılıklı anlayış koşullarında ikili bazda yapılan görüşmelerin sonucu olduğunu kaydetti. Devlet Başkanı, sınırlandırma sürecinin ardından iki ülke sınırında sınır belirleme çalışmalarına başlamasının olumlu bir adım olduğunu vurguladı. Barış Anlaşması'nın ve temelini oluşturan beş ilkenin başlatıcısının Azerbaycan Cumhuriyeti olduğunu hatırlatan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, ülkemizin barış gündemini sürdürmek için çabalarını esirgemeyeceğini vurguladı ve Azerbaycan'ın bu konuda güçlü siyasi iradeye sahip olduğunu kaydetti. Bildirildiği üzere Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yirmi beş Nisan'da Almanya çalışma ziyaretiyle gitti. Ziyaret çerçevesinde Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yirmi altı Nisan'da Berlin'de Almanya Federal Cumhuriyeti Şansölyesi Olaf Scholz'la baş başa ve heyetler arası görüşme gerçekleştirdi. Görüşmenin ardından Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Almanya Başbakanı Olaf Scholz ortak basın toplantısı düzenledi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Berlin'de düzenlenen on beşinci Petersberg İklim Diyaloğu'nun üst düzey segmentine katıldı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Federal Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'le de baş başa görüştü. Ayrıca Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ziyaret sırasında bir dizi görüşmede gerçekleştirdi.
Azerbaycan'ın sivil nüfusu neredeyse her gün Ermenistan'ın döşediği milyonlarca mayınla karşı karşıya kalıyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Cumhurbaşkanlığı İdaresi Dış Politika İşleri Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev bunu sosyal ağ hesabında yazdı. Hikmet Hacıyev, yirmi yedi Nisan'da bir mayın patlamasının daha yaşandığını ve Anama mayın temizleme operatörünün ağır yaralandığını hatırlattı. Güney Kafkasya'da uzun vadeli barış ve istikrar bölgesel güvenliğin önemli öncelikleridir. İkinci Karabağ Savaşı'nın sonucu bu hedefe ulaşmak için uygun fırsatlar yarattı. Türkiye Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın Parlamenter Asamblesi Heyet Başkanı Fatih Dönmez, Meclis Ekonomi Politikası ve Kalkınma Komitesi'nin Zonguldak'taki altmış ikinci toplantısında şunları söyledi. Fatih Dönmez'e göre Azerbaycan'la Ermenistan arasında barış anlaşmasının bulunmaması Güney Kafkasya'da barışın önündeki en büyük engeldir. Aynı zamanda A B D, Avrupa Birliği ve bazı batılı ülkelerin Güney Kafkasya'daki süreçlere yönelik tutumunun dengesiz ve tek taraflı olduğunu ifade etti. Fatih Dönmez, batılı ülkelerin yaklaşımlarının bölgedeki barış sürecini yavaşlatabileceğini kaydetti. Türkiye'nin yeni atanan Washington Büyükelçisi Sedat Önal, Azerbaycanlı mevkidaşı Hazar İbrahim'le görüştü. Hazar İbrahim bunu sosyal ağ hesabında söyledi. Büyükelçi paylaşımda Türkiye'nin yeni atanan Büyükelçisi Sedat Önal ve eşi Figen Önal'ı kardeşlerimiz Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'ın Washington Büyükelçileriyle birlikte rezidansımızda ağırladık. Tek millet, iki devlet ifadelerine yer verdi. Türkiye'nin İstanbul ve İzmir şehirlerinde kırk dokuz ülkeden toplam bin beş yüz altmış yedi personelin katılımı ile Efes iki bin yirmi dört çok uluslu tatbikatlar gerçekleştiriliyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından bununla ilgili yapılan açıklamada bilgisayar destekli komuta karargahı ve gerçek atış sahnesinden oluşan tatbikatlara Azerbaycan ordusundan bir grup askeri personelin katıldığı kaydedildi. Tatbikatlar otuz Mayıs'a kadar devam edecek. üç Mayıs'ta Ankara'da Batı Azerbaycan'ın kültürel ve tarihi mirasının aynı zamanda iki kardeş ülkenin stratejik işbirliğini genişletme yollarının tartışılacağı Türkiye-Azerbaycan Forumu düzenlenecek. Ankara Kent Konseyi binasında düzenlenecek etkinliğin organizatörleri arasında Türkiye İnternet Medyaları Derneği de yer alıyor. Forum kapsamında Türkiye Kültür ve Turizm Bakanlığı, Azerbaycan Basın Konseyi, Ankara Kent Konseyi, T R T Televizyon Kanalı temsilcileri ve bilim adamlarının katılacağı iki oturum planlanmakta.
Azerbaycan Ekoloji ve Doğal Kaynaklar Bakanı Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Taraflar Konferansı'nın yirmi dokuzuncu oturumu COP yirmi dokuz Başkanı Muhtar Babayev, G yedi İklim, Enerji ve Çevre Bakanlarının İtalya'nın Torino kentinde düzenlenen toplantısına katıldı. Toplantıda konuşan Muhtar Babayev, İtalyan meslektaşı Gilberto Pichetto Frattini ile görüştü. Diaspora ile Çalışma Komitesi Başkanı Fuat Muradov, İtalya ziyareti kapsamında bu ülkede yaşayan Azerbaycan toplumu ile bir araya geldi. Fuat Muradov, kapsamlı rapor sunarak komitenin çok yönlü faaliyetleri, koordinasyon konseyleri, Azerbaycan evleri, hafta sonu Azerbaycan okulları, diaspora gençlik yaz kampları hakkında bilgi verdi. Fuat Muradov, Azerbaycancılık ideolojisinin ve milli kimliğin korunmasının önemine vurgu yaparak bu doğrultuda beşinci Dünya Azerbaycanları Kongresi'nde Devlet Başkanımızın yurt dışında yaşayan yurttaşlarımıza tavsiyelerini hatırlattı. Diaspora ile Çalışma Komitesi Başkanı, Azerbaycan gerçeklerinin tanıtılmasına aktif katılmalarından dolayı İtalya'daki Azerbaycan toplumu üyelerine teşekkür etti. Azerbaycan Ekonomi Bakanı Mikail Cabbarov, Suudi Arabistan Enerji Bakanı Abdülaziz bin Salman Al Saud'la görüştü. Görüşme kapsamında ülkelerimizin ekonomik kalkınma hedefleri, enerji alanındaki ortak faaliyetler ve ortak girişim perspektifleri hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. yirmi sekiz Nisan'da bilim adamı, ünlü göz doktoru, akademisyen Zarife Aliyeva'nın doğumunun yüz birinci yıl dönümü vesilesiyle Ukrayna'nın İrpen kentinde Azerbaycan Günü düzenlendi. Azerbaycan'ın Kiev Büyükelçiliği ve İrpen Belediye Binası tarafından düzenlenen Azerbaycan Günü'ne yabancı ülke diplomatları, Yüksek Şura milletvekilleri, yerel yürütme organlarının temsilcileri, diaspora üyeleri ve şehir sakinleri katıldı. Da bir göç kervanı işgalden kurtarılan Fuzuli şehrine yola çıktı. Şöyle ki bu aşamada otuz dokuz aileden oluşan yüz elli üç kişi kendi yurduna dönüyor. Böylece şimdiye kadar Fuzuli şehrine sekiz yüz yirmi iki aile yani üç bin yüz otuz iki kişi dönmüş oluyor. Değerli dinleyiciler, ana haber bültenimizi dinlediniz.